Selam dostlar. Şimdi sizlerle beraber Emre, İsmail ve ben sizler için soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Önümüzde iki tane problem, bir tane geometri sorusu var. Soruları biraz şov boyutuna dökmek için arkadaşlar acı biber cezalı yapacağız. Şöyle acı biberlerimiz var. Soruların tamamını 3D yayınlarından aldım arkadaşlar. 3D yayınlarının TYT matematik ve geometri kitabını kullanabilirsiniz siz de. Üçü de, ikisi de gayet güzel kitaplar. Şimdi isterseniz soruların çözümüne başlayabiliriz. Evet, siz de soruyu gördüğünüze göre şimdi 3 deyince soru çözümüne başlıyoruz. 3, 2, 1.
Ben bulamadım.
Şimdi sorunun cevabına bakıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk sorumuzun kazananı İsmail. İsmail, tebrik ediyorum. Şimdi İsmail size sorunun doğru çözümünü açıklayacak. Ondan sonra biz Emre ile üçer tane acı biber yiyeceğiz. Biberimiz de burada. Şimdi İsmail'in soru çözümüyle size devam ediyorum.
Her salon için eşit sayıda bilet sattıktan sonra dediği için ben her birinden önce x dedim. Yani her birinden x kadar sattığını düşündüm. Eksi x, eksi x, eksi x yazdım. Daha sonra ilk salonda 12, ikinci salonda 26, üçüncü salonda boş koltuk yok demiş. O yüzden buna 12, buna 26, buna 0 yazdım. Ve totalde yani başlangıçta bundan x artı 12, bundan x artı 26, bundan da x tane bilet olduğunu buldum. Daha sonra burada her üç salonda da birer bilet satışını garantilemek için demiş. Bu böyle bir durumun olması için fazla sayıda bilet olan salonlar bitecek ve en az sayıda olan salonda da bir tane bilet satması lazım. O yüzden bu ikisini topladım. Bundan da bir tane ekledim. 2x artı 39 oldu. Bunu 59'a eşitledim. Karşıya attım. 2x eşittir 20, x eşittir 10 oldu. X'imizi bulduk. Bize toplam koltuk sayısını sorduğu için burada x yerine 10 yazdığımızda 68 oluyor cevap.
Arkadaşlar şimdi Emre ile üçer tane biber yiyeceğiz. 3 tane ben alıyorum kendime. Biber. İlk soruda böyle oldu ama umarım diğer sorularda böyle olmaz. Çünkü aralarında en iyi neti ben yaptım ve bu şekilde devam etmek istemiyorum.
Aranızda en kötü ben yaptım ha.
İkimiz aynı yaptık.
18.900 benimki. Sıralama.
Ha, sıralamayı.
3 tane al.
Bunlar büyük ama ben küçük mü alsam?
Hadi. Hadi hadi. 3, 2,
Ayhan benim... Ha tamam.
Ben de kapatayım.
3, 2, 1. Çok acı.
Hı?
Oo.
Zehir gibi, yemin ederim. <laughs>
Sen çok kızardın.
Su içebiliyor musun?
Şimdi ilk biberimizi yedik. Ben vallahi çok acı geldi bana. Emre sana nasıldı kanka?
Ben terledim burada. <laughs>
Bana çok acı geldi İsmail. İsmail <laughs> sıkıntı yok Emre.
Kokusu zehir gibiydi ama.
Çok acıydı.
Şimdi ikinci sıra geçeceğiz. Umarım yine ben kaybetmem. Sizin için aynı şeyi söyleyemiyorum. Şimdi ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi ikinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. 3'ten geriye sayacağım ve sorumuzun çözümüne başlayacağız. 3, 2, 1.
Ben yine çözemedim ya.
Emre bıraktı sanırım. İsmail.
Hayır, bırakmayacağım. Sallayacağım en kötü.
Ben de çözdüm.
Emre sıra sende kanka.
İşaretledim.
Tamam. Şimdi sorunun cevabına bakıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi soruyu ben şöyle çözdüm. 1'den 11'e dediği için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Birden başlıyor ve tüm katlarda inebilirler. 5 kişi var. 5 kişiden 3 tanesi çift katlarda, 2 tanesi tek katlarda iniyor. Şimdi burada zaten birinci kat dahil değil. Çünkü ikinci kattan başlıyor. O yüzden 5 tane tek, 5 tane çift var. Bu şekilde 5 tane 3 kişi seçeceğiz. Burada aslında kombinasyondan yapacağız. Çünkü permütasyon yaparsak sıralamamız gerekecek. O yüzden ben direkt kombinasyona gidiyorum. 5 çarpı 4 çarpı 3 buradan tek çiftlerden. Teklerden de 5 çarpı 4 yapıyoruz. Burayı düzenlediğimizde de 10 çarpı 5 faktöriyel geliyor arkadaşlar. Bu da cevabımız bu. Arkadaşlar ben size sorun çözümünü güzel bir şekilde gösterdim. Şimdi İsmail doğru çözüp ikinci çözdüğü için sadece bir biber. Emre çözemediği için 3 tane biber yiyecek arkadaşlar. Şimdi İsmail'e ve önce İsmail'e biberi koklatmak istiyorum. İsmail'in kokusu nasıl?
Çok keskin bir kokusu var.
Emre sen de.
Ah.
Şimdi biberlerinizi alın. Ondan sonra biberleri yemeye geçelim.
Çok büyük de neyse.
İsmail en büyük biber aldı. Kendine güveniyor sanırım.
Şu küçüklerden alamıyor muyum ya? Ulan <laughs> büyük geldi.
O benimkinden de büyük.
3 tane. 3 tane al kanka.
İkide anlaşabiliriz. Elimi gözümü sürmemem lazım ya. Tamam.
Şimdi 3'ten geriye sayıyorum.
Yiyor muyuz?
Biberlerinizi yiyin. 3, 2, 1.
İsmail sen yavaş yavaş ye de aynı anda bitirelim. <laughs>
Ben şu an mutluyum biber <laughs> yemediği için.
Midem bulanıyor.
İsmail gözlüğünü çıkardı acıdan. <laughs> Emre sen nasılsın?
Bir şey diyebilir miyim? Soruyla alakalı. Bakın, hepiniz soruya tekrardan bakın. İnerken tek numaralı katlarda diyor. Bu adamın 11. katta inme şansı yok. Soru hatalı arkadaşlar.
Emre soruya itiraz ediyor ama bence hiçbir sıkıntı yok. <laughs> İsmail acıdan gözleri yaşardı arkadaşımızın.
Olmayan bıyıklarım terledi ya.
Şimdi üçüncü soruyla birazdan karşınızdayız arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi üçüncü sorumuzu göstereyim size. 3'ten geri sayacağım. Şimdi sorumuzu sayıp başlayıp çözeceğiz. 3, 2, 1.
Aha.
Ben bir cevap buldum. Size. Artık çok uzatmadan önce devam edelim. Emre.
Bursa buldum.
Arkadaşlar şimdi üçüncü soruda ben çözüme bu sorunun çözümünü yapacağım. Buradaki açı 120 derece. 120 derecenin dış açısını şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar buradaki açı 60 derece oluyor. Şurası 60. Ben bu 60 dereceyi kullanmak için buraya bir dik üçgen oluşturuyorum. Burası 90 derece. Burası 30 derece oluyor arkadaşlar. 90'ın karşısı 120, 30'un karşısı burası 10. 30'un karşısı 10 olduğu için 60'ın karşısı da şuradaki uzunlukta buraya ben B şey desem, F dersem DF arası 10 kök 3 oluyor. Aynı şekilde de burada da aynı üçgen çizdiğim zaman buradaki mesafe 10, buradaki mesafe de 10 kök 3 oluyor arkadaşlar. Bize D ile A, buradaki A noktası arasındaki mesafeyi sorduğu için yani hipotenüs bulmamız gerekiyor. O yüzden burada bir dörtgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir dörtgen oluşturuyoruz. Buradaki uzunluk toplam burası 20, burası 10, burası 10, doğrusaldan 40 oluyor. Tabandaki uzunlukları burası 10 kök 3. Burada taşıdığımız zaman burası da 10 kök 3 oluyor. Hipotenüsü bulduğumuz zaman arkadaşlar 20 kök 3 ve 40'ın da toplam hipotenüsü bulduğumuz zaman sonucumuz 20 kök 7 geliyor ve cevabımız 20 kök 7 oluyor arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bu. Üçüncü sorunun çözümünde kendi çözümünden sizlere gösterdim. Bu soruyu da ben kazandım. İlk soruyu kaybettim ama bunları kazandığım için mutluyum.
Hazır mısın Emre?
Şimdi hem Emre hem de İsmail soruyu çözemedikleri için üçer tane biber yiyecekler arkadaşlar.
Değilim. <laughs> Üçer tane. Bunu alayım mı? Elimde.
Olur.
Emre'nin toplam biber sayısı 9. İsmail'in toplam biber sayısı 4.
Benim 4.
Ve ben toplam 3 tane biberle en az cezayı ben aldım. Şimdi üçer tane biber alırsanız <laughs> çok iyi olur.
Afiyet olsun. Promosyon olarak yoğurt, ayran artık ne verirsen.
<laughs> Evet, videodan sonra biraz böyle şeyler olabilir.
<laughs> Neyse odada 3 doktoruz artık. Gece ölürsem bana bakarsınız.
Evet. <laughs>
<laughs> Eş zamanlı ölürsek sıkıntı olur.
<laughs> Emre öncelik benim. Benim. Oğlum bunlar çok büyük. Dur şu küçükleri alacağım.
Küçüklerini al, küçüklerini.
Küçükler daha acı oluyor ama.
Hadi kanka.
Şunu alayım. Şu güzel bir. Tamam. Küçükleri seçtim.
Hadi başlayalım.
Şimdi 3'ten geriye sayıyorum ve biberlerinizi yiyin.
Başlayalım mı?
3, 2, 1.
Bekliyorum.
Oh, çok acıydı. Bu daha acıydı. Gitgide daha da acılaşıyor.
Ben <laughs> kurtulduğum için çok mutluyum.
9 tane yedim ya.
İsmail'cim ne hissediyorsun?
Bir şey hissetmiyorum şu an.
<laughs>
Arkadaşlar salak değilim. Olabilir, insanlık hali. Bir dahakine ben kazanacağım, inanıyorum kendime.
Bu video böyleydi arkadaşlar. Ben çok eğlendim vallahi sorular çözerken. Hem eğlenceli hem de öğretici bir video oldu bence. 3D yayınlara sorular çözmemize izin verdiği için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de 3D'yi bence kullanabilirsiniz. Sorular gerçekten çok kaliteliydi. Ben sınav senecinde kullandığım ve en verim aldığım kaynakların bir tanesi 3D. Ve zaten aslında burada arkadaşlarım çözemese de ikisi de 39'a 1 yaptı TYT matematikte. Ben de fullledim. Yani üçümüz de 3D'yi kullandık ve sınavda çok iyi netler yaptık. O yüzden bence 3D'yi hepiniz kullanabilirsiniz. Tekrardan 3D'ye izin verdiği için çok teşekkür ediyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Böyle eğlenceli videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bol bol çalışmayı unutmayın. Kanalıma da destek olursanız çok sevinirim. Bay bay.